Evet, selamünaleyküm kardeşler. Bugün Allah nasip ederse, Allah nasip etti. <laughs> Enis Hoca'yı e, davet ettik. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hocam, bilim adamları ateist mi? Klasik bir soru olsun.
Değil. Yani tabii bilim adamlarının e, görüşleri değişmekle beraber yapılan araştırmalar, sosyolojik bir soru bu aslında. Sahaya çıkıp bilim insanlarına sormayı gerektiriyor.
Tabii.
Bu konuda yapılan araştırmalar gösteriyor ki hala dünyada bilim insanlarının çoğunluğu dindar yani. Evet, e, dindar sayısında bir azalma var eskiye göre. Ama bilim insanlarının ateist olduğunu söylemek e, yanlış olur.
Şey de okumuştum ben. E, coğrafyaya göre sanki değişen bir şey de var.
Coğrafyaya var, psikolojiye göre var. Yani tabii ki dindar coğrafyada doğan insanların dindar olma ihtimali daha yüksek oluyor. Ama asıl ilginç bir sonuç son yıllarda ortaya çıkan cinsiyet ve şey dağılımı evrensel. Konu dağılımı evrensel. Yani erkekler kadınlara göre daha az dindar. Ve bu hem bilim insanlarında böyle hem de genel toplumda böyle. Mesleklere göre baktığımız zaman en e, dinden uzak olanı matematikçiler oluyor. Arkasından fen bilimleri oluyor. Fen bilimlerinde de fizik. Ondan sonra sosyal bilimler oluyor. Şimdi bu dağılıma baktığımız zaman toplumda başka bir şeyle daha korelasyon gösteriyor. Otizmle. Yani otizm tabii böyle tek bir e, spektrum aslında.
Spektrum.
Yani otizm veya değilsin gibi değil. Spektrumda bir yerimiz var. Otizm spektrumunda yukarı gittikçe ateist olma ihtimaliniz artıyor. Yani bu gözlemlenmiş bir şey. Mesela o dediğim dağılımlar da ondan. Mesela kadınlar daha empati yeteneği güçlü. Otizm spektrumunda daha aşağıdalar. Daha dindar oluyorlar. En otizm spektrumunda yüksek olanlar matematikçiler. Sonra fen bilimcileri, sonra sosyal bilimciler ve burada doğrudan korelasyon gözüküyor. İlginçtir. Türkiye'ye de baktığımızda meşhur ateistler veya dünyada aklımıza gelenlerin çoğunda otizm spektrumunda aşırı yukarıdalar. Hatta bir kısmı Asperger. Mesela işte Celal Şengör Hoca, Dawkins, bunlar Asperger ve otizm spektrumunda yüksek insanlar. Neden böyle olduğuyla ilgili şöyle bir iddia var. Aslında Allah'a iman, Allah da bir zat. Dolayısıyla bir zatı anlayabilmek, onun gözünden bakabilmek, empati kurabilmek din açısından da önemli. Dua ederken vesaire. Şimdi bu kişilerin empati yeteneği düşük olduğu için Allah'la irtibat kuramıyor gibi bir açıklama getiriyor bilişsel psikologlar. Ve bilim insanları camiasında neden ateizm toplumdan daha yüksek sorusunu da aslında bazıları böyle izah ediyor.
Biraz şey gibi, patoloji gibi izah ediyor. Yani bu anormal olandır.
Evet. Evet, anormal olandır.
Tabii bu sorunun şeyi de var hocam. Şöyle bir yönü de var. Yani bu, burası aslında biraz bilim tarihiyle alakalı oluyor. Yani çok ilginç bir şekilde din ve bilim bağdaşmaz, bağdaşıyorsa yanılıyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir durum var. Yani olgusal bir vaka var. Bilim adamları dindardı.
Tabii.
Yani direkt iddia kendi kendine çürüyor.
Yani geçmişe döndüğümüz zaman çok net. Yani günümüzde de dediğim gibi çoğunluk bilim insanlarının aslında dindar. Ama geçmişe doğru dönersek öyle özellikle bilimsel devrime de İslam coğrafyasında bilim insanlarına da tabii bunların büyük çoğunluğu dindar yani. Hatta evet. Geçmişe döndüğümüz zaman aydınlanma döneminin başlarına veya işte dediğim gibi İslam medeniyetine hani neredeyse dinsiz bilim insanı bulmak zor yani.
Ben de onu soracaktım. bin sekiz yüz öncesinde var mı aklınıza gelen?
Ya bin sekiz yüz öncesinde aklıma gelen yok. De, de, deistler e, bulabiliriz muhtemelen. Aydınlanma dönemi.
Deizm de hocam çok yeni bir isimlendirme. Orada mesela şöyle bir şey oluyor. Gün, böldüm özür dilerim ama güncelde şöyle bir şey oluyor.
Hı hı.
Sanki mesela atıyorum e, deizm nedir? İşte kendi kendine düşünen, kainata müdahale etmeyen, müdahaleden anladığın ne? Faili muhtar bir tanrı.
Hı hı.
Bu yoksa deizmdir. Yani o deizm şablonu bugünkü anlamıyla var mı geçmişte?
Bu anlamda kullanmadım aslında.
Hı.
E, deizmi daha ziyade bir yaratıcıya inanan ama Hristiyanlığı reddeden. Avrupa'da hmm. öyle bir ekol var. Bu deistlerin e, bir kısmı, ya burada iki önemli unsur var. Aydınlanma döneminde mucizelere inanç düşüyor. Ve e, Hristiyanlıktaki bazı doktrinler, özellikle işte teslis gibi, bunlara büyük şüphe duyuyor e, bazı düşünürler ve onun yerine böyle daha muvahhid, işte teslise atıf yapmayan ve biraz mucizeleri dışlayan bir Allah anlayışını benimsiyorlar. Ama bunlar müdahaleci olmayan bir tanrıya mı inanıyor? Tam değil. Aslında dua edebileceğimiz, ondan sonra ölümden sonra hayatın olduğuna inanan, yani Aristocu böyle insanlarla ilgilenmeyen bir tanrı değil aslında onların dediği.
Hı.
Günümüzde deizm deyince biraz şey anlıyoruz biz, yani müdahale etmeyen bir tanrı. Ama aydınlanma öncesi deist dediğimiz zaman kastettiğimiz şey Hristiyan olmayan Allah'a inanan e, düşünürler.
Ya bunların içinde çok ilginçler var. Mesela hocam David Hume çok şey, mesela deist diyen var, agnostik diyen var. Ben metni okuyorum. Sanki tek karakteri kurumsal dine karşı bir şey var. E, itirazı ve nefreti var. Ama dindarlıkla alakalı çok bir problemi yok gibi mesela.
David Hume tabii zor bir yazar. Diyalog <laughs> formatında yazdığı için aslında görüşünü, kendi görüşünü tam anlamak güç. Dolayısıyla kariyeri nasıl geçti ama özel yazışmalarından onun agnostik olduğu, bir şüphe duyduğu gözüküyor ama bu onun genel felsefesinin ürünü. Yani sadece dine karşı değil, genel itibariyle bilgiye karşı şüpheci bir tutumu var. Çünkü nedenselliğe de bilemeyeceğimiz, işte tüme varımı da bilemeyeceğimizi düşündüğü için
Ya örnek olsun diye şey yaptım. Yani hani bu kavramların geçişinde yan, şey olabiliyor.
işte e,
Mesela ben David Hume'da şey hatırlıyorum mesela, çok Hristiyancı, gerçek bir Hristiyana yakışan budur pasajlar hatırlıyorum mesela.
doğru, doğru. Yani tabii e, bu kişileri de böyle biz düşünürlerin şey zannediyoruz.
Yani.
Hani bir tercih yaptılar, orada kaldılar ama öyle değil.
Hı hı.
Düşünürlerde gelgitler çok oluyor.
Tamam.
David Hume'da da muhtemeldir ki hayatının belli dönemlerinde gelgitler olmuştur.
Ya anakronik kalıyoruz ya bazen şeyde de.
Ee, tabii yani biz şey zannediyoruz, yani bir tercih yaptı, baştan din düşmanıydı. Öyle değil. Ee, bunların hayatlarında bir şey olabiliyor. İşte bunun en, en şey örneği Darwin. Hayatının büyük çoğunluğu dindar aslında. Evrim teorisinin geliştirdiği zaman da dindar. Kızını kaybedince dine şüphe duymaya başlıyor. Ama hiçbir zaman kendisi için ateist lafını kullanmadığı gibi aslında hiçbir zaman da kendisini Hristiyan dairesinin dışında görmüyor. Zaman zaman agnostik diye kendini nitelendiriyor ama aslında Hristiyanlıkla bağını da hiçbir zaman koparmıyor. Dolayısıyla süreçler, hani basit bir e, isim verelim, onunla ifade edelim demek çok zor. Çünkü bu isimlendirmeler biraz bizim modern oluşturduğumuz isimlendirmeler ve bir kategoriye zorlamaya çalışıyoruz ama düşünürleri bir kategoriye koymak çoğu zaman mü- mümkün değil.
Ya şöyle hocam zaten e, bu Türkiye'deki konuşma zemininin aslında üst, bir tık üstünde kalıyoruz. Yani şey zannediyorlar mesela dindar hiç yoktu. Ki böyle bir anlatı da ilginç bir şekilde çok popüler kaynaklardan yapılıyor. İşte bilim yok ede yok ede gelir dini, işte bir karanlık var, bilim ona aydınlık tuta tuta gelir ve işte bilim adamları dinin karşısında bir pozisyonla bunu yapar gibi. Aslında bunun çok bariz, çok tipik, klasik örnekleri var. İşte Mendel gibi, ne bileyim işte Newton gibi. Ee,
Şimdi mesela